Sizlerle birlikte bugün suşi açıyoruz. Gördüğünüz gibi 15 tane suşi. Birinci suşimizi açtık. İkinci suşi. Oo, 8 oldu.
Oha 8.
Sıktı. Enes aras canlandırma telefonu. Arkadaşlar şu an üçüncü suşimiz. 15 tane var, söylemedik demeyiz. 15 adet dedik.
Şimdi dördümüzü yapıyoruz arkadaşlar.
Hı. Telefonu ben tutayım. Arkadaşlar tam düzgün olmuyor da görünmüyor tam.
Ta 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 ta.
Abi ne biçim bir açıyorsun be? Ha, arkadaşlar siz görün. Bir biraz bekle. Ne biçim açtım be? Her yer bembeyaz. Getirdik arkadaşlar. Tut la. Tut biraz. Arkadaşlar hala çekiyoruz video.
Çe çe.
O ne biçim açıyorsa biraz.
<laughs>
Tamam açık. O ne biçim açıyorsa.
Baba.
Abi ya. Açıyoruz ama deliler gibi. Efendim.
Ta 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 ta.
Görüşürüz. Açtık.